Hepiniz hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Bugün değişik bir giriş yapayım dedim. Ben yapmadım aslında, karakter yaptı. Ben normal devam edecektim düz. Şimdi bugün bir tane takipçim bana dedi ki abi Deluxo alır mısın? Deluxo'yu test eder misin? Sen de para bok. Benim için bir test yapar mısın? Dedim ben hemen yaparım tabii ki. Bu arada arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsanız kullanıcı adım her zamanki videomda mevcut. Şimdi Deluxo'ya bir bakalım. Deluxo alınabilir mi ya da onun yerine ne almayayım demiş. Bence Deluxo yerine arkadaşlar uçan motor alınabilir. Bu da aklınızda olsun. Şimdi Deluxo'muzu sipariş edelim. Ben Deluxo'yu pek sevmem aslında ama ee, Del Perro Heights'a söyleyelim. Evet, üç buçuk milyon gitti. Bu arada arkadaşlar sizin de böyle merak ettiğiniz arabalar falan varsa ben her zaman buradayım. Bütün arabaları istediğiniz gibi al- alıyorum, deniyorum. Uçaklarda dahil her şeyi yapıyorum. Alıyorum. Böyle işleri yapıyoruz. Bu videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Böyle bir seri başlattım. Seri güzel izleniyor. Geçen F bir video, e, F otuz beş pardon F bir aklımda kalmış. F otuz beş videosu yüz yirmi izlenme gibi bir şey imza attı. Yani iyi, iyi yüz yirmi iyi yani. Kötü iyi değil yani. Nasılsın dayı? Dayı. Kopuktan vuracağım. Ö-, ölürsen ölmezsen bırakacaktım seni. Ama öldüm. Şimdi Deluxo'muz gelince o zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar Deluxo'muz geldi. Gördüğünüz gibi. Lan bunu bir an Deluxo sandım var ya, kalbime iniyordu az daha. Evet, Deluxo'muz geldi. Önce modifiyeden önce buna bir şey yapalım. Sürelim, kullanalım. Şimdi X'e basınca kalkıyor diye hatırlıyorum. Evet doğru. X'e basınca böyle bir şey. Ay hapşıracağım ya. <coughs> Allah. Ay. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Duyar gibiyim. Eyvallah. Sağ olun. Şimdi öyle bir özelliği var arabamızın. Bunun silahsız geliyormuş. O silahsız gelmesi kötü. Şimdi ben, e, burada modifiye etsem, Avenger'da modifiye etsem bir düşünemedim. Ben şimdi bu arabaya böyle bir mat renk olacak diye düşünüyorum. Öyle bir şey yaptım. Ha bu arada self fiyatı ne kadarmış onu da öğrenelim. Ne kadarmış? Ha, daha çok araba sattığımız için bugün satamıyormuşuz. Ben bu arabayı arkadaşlar şimdi bir düşünelim. Ben bu arabaya sarı renginin gideceğini düşünüyorum. Arkasıyla da uyuyor. Ee, biraz gezelim şöyle.
Ay. Neyse sarıyı alalım. Ee, secondary color, bunu arkası galiba, evet arkası. Arkası siyah olur. <coughs> Ulan ne oluyor bana ya? Arkasını da şöyle bir mat siyah yapalım. Grey yaptım ama galiba olsun. Şimdi trim color ben her zamanki gibi e, Ice White yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Bütün arabalara yakışıyor Ice White. Çok güzel bir renk. Şimdi spoiler. Bu güzel. Transmission bas. Turbo bas.
You wait till that kicks in.
Well. Bundan sonra geleceğiz. Window yok, gerek yok. Aa, e, bunu bas.
Serious stopping power right there.
Armor'a gerek yok. Engine, engine bas. Bu yanlışlıkla bastım. Bu daha güzel, evet.
Everyone will hear you coming with that.
Bumper. Oo, bu güzel. Benim modifiyelerim bilenler bilir, çok kısadır benim modifiyelerim. Bu daha güzelmiş.
Yeah, that's what I'm talking about.
Benim modifiyelerim cidden bayağı kısadır. Yani iki dakikada bir arabayı modifiye edebilirim. Öyle bir özelliğim var. Çok mutluyum öyle bir özelliğim olduğu için. Şimdi buna bir bilemiyorum, bu güzel. Kaput yaptık, grill yaptık. Evet, her şeyi bitirdik. Şimdi ben Mobile Operation Center'ı çağırayım ya da herhangi başka bir şey çağırayım. Arabamızın arkadaşlar full modifiyeli hali böyle bir şey. Gayet güzel araba. İçini beyaz yapmam aşırı iyi oldu. Gördüğünüz gibi hızı bu. Bu hızla gidebiliyor. Uçmuş haline bakalım. Aa, vallahi bayılacağım, bu ne ya. Şimdi servis diyoruz. Servisten ee, Avenger'ı çağıralım. Arabamız bayağı güzel. Bir test yapalım şöyle. Anam, suya düşüyoruz. Suya düşüyoruz. <laughs> Şaka yaptım. Ben bunlardan kullanabiliyordum daha önce. Şimdi Avenger'ımız nereye gitmiş ona bakalım. Ay, burnum videoya girince bir akmaya başladı ya. Vallahi. Ah, bir değişik hissettim. <coughs> Ulan yeter be. Ulan bir grip olduk. Bir bakkala gittik. Markete gittik. Ah, gittik grip olduk geldik ya.
Let's see what we
Şimdi bunu sell diyelim. Sell fiyatı yazmıyor ya. Sinir oldum. Skirt mi? Bunu yapmamıştık galiba, değil mi?
just right.
Yap, yapmamışız. Hah, weapon şükür buldum. Evet. Bunları alalım. yüz doksan sekiz bini aldık. Bedava <laughs> zaten bana göre yüz doksan sekiz bin.
Şimdi bunu da çıkaralım arkamızdan. Bir bakalım Avenger'a e, sokmak gayet güzel oldu. Machine Gun'la misil geldi. <laughs> Ya yeter be. Ah. Hemen yatımızı test edelim. Bu nasıl? X'e basarsam düşebiliriz. L bir tuşuyla atıyoruz füzeleri. Evet. Füzeler bildiğimiz füzelerle aynı. Şimdi biraz da böyle gezelim. Deluxo alınabilir aslında. Onun yerine uçan motor da alabilirsiniz ama arkadaşlarınız dört kişilik, bu iki kişilik, iki kişilik şey için. Mesela arkadaşınızla oynayacaksınız, uçan motor almayın. Neden almayın? Çünkü uçan motor tek kişilik maalesef. Ay oğlum. Oğlum aşırı akıyor burnum ya. Dur bakayım bu suya girebiliyorum ben. Girmiyor diye biliyorum. Evet girmiyor. Gördüğünüz gibi uçan motor da böyle sudan böyle geçiyor. Evet. Ha yeter ya. <coughs> Oğlum yeter, bıktım ya. Evet açıkçası gayet güzel araba. Almak isteyen arkadaşım alabilirsin. Bu videoda da sana özel olsun. Şimdi böyle bir tane şey yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla G T A beş online böyle buna değer mi serisi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.